Arasın, hemen onu yayına bağlamayacağız zaten. Şimdi Ferdi Bey, sizin şimdi iddianıza, düşüncenize göre aslında Osman diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bakalım Uluhan'ın telefonu verecek mi? Önemli bir şey. Çünkü önce ben konuşayım dedi. Bakayım konuşmadan versin. Şimdi siz diyorsunuz ki orada gözetliyordu.
Hı hı.
Ee, duruyordu orada ve e, Güllü Hanım'ın evini gözetliyordu. Niçin bunu yapıyordu sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bakın, bu gibi bu gibi olaylarda bu gibi olaylarda kesinlikle eğer ki bir insan cinayet işlemeyi göze almışsa bunun cinayet olduğunu düşünüyoruz hep beraber. Bu bir kurgu. Kurguluyoruz. Mutlaka bir gözetlemeci olur. Kişi aşağıya düştüğünde ne oldu diye. Yalancı şahidi bulundururlar orada.
Hı hı.
Yalancı şahidimiz de olsun diye. Şimdi Osman'ın, bak bakıcının evine Güllü ablanın torununu taksiyle gönderdiğini biliyorum. Bilerek taksiyi sordum. Taksiyle gönderdiğini biliyorum. Mesafe belli.
Hı hı.
beş dakikada arkadaşın seni aradı. Sen gece bir buçukta telefonunu açtın. Telefonla konuştun. Anlattın sana olayı. Sonra üstünü giyindin. Ayakkabılarını giydin. Çorabını giydin. Yola çıktın. Gittin beş dakikada oradasın. Burada kamera kayıtları var zaten. Ben inanıyorum ki orada olayı Kervan Bey'e haber verdi. Bu olay zaten bakın ben bu...
Evet, ilk bu arada gerçekten Kervan Bey'i arayan Osman, onun kendisi de söyledi.
Evet.
Ben aradım olarak söyledi.
Bunu zaten daha önce de söylemiştim ben Osman Bey'e Tuğyan Hanım'ın ne teklif ettiğini. Ee, biz burada
Ne teklif etmiyor? Bir dakika, bilmiyorum ben onu. Ne teklif ettiğini söylediniz?
yok e, çocuğuyla alakalı şey, çocuğunu ağzıma bile almak istemiyorum artık, günaha girdiğimi düşünüyorum. Yani ben e, Tuğyan Hanım'ın Osman Bey'e ne teklif ettiğini de biliyorum. Osman Bey'in nelerin içinde olduğunu da biliyorum. Çocuk olmasına rağmen. O çocuk diye asla düşünmüyorum onu.
Hmm.
Karakola gidip bu arada benimle alakalı ifade vermiş. Allah razı olsun büyüklerinden. Ama öyle elinde silah olan çocuğu silah elinde fotoğraf çektirip motosiklette otuz kişiyle fotoğraf çektiren çocuk çocuğun diye gidip beni şikayet ediyor. Velisiyle e, eline silah alan çocuk on altı yaşında bir çocuk fotoğraf çektiriyorsa bunun annesine sorarlar. Sen bir annesin. Bu fotoğrafı Türkiye gördü, sen görmedin mi? Çıktın ben mutasip bir aileyim dedin. Şimdi burada şaibeler var. Ben burada bu işin organize bir ekip olduğunu düşünüyorum. Herkes konuya hakim. Zaten H T S'ler, M O B S'ler, baz istasyonları çıktığında konu ortaya çıkacak. Bütün Çınarcık yalan söylüyor. Biz yalan söylüyoruz. Ama üç tane katil olduğunu düşündüğümüz kişi çıkmış. Biz doğruyu söylüyoruz, siz de bize inanmıyorsunuz. Neyine inanacağım?
Hı. Ferdi Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Mutlaka dediğiniz gibi kamera kayıtları çıkmalı ve gerçekten önceden orada mıydı belli olmalı.
Tabii hepsi çıkar.
Şimdi e, Ferdi Bey'e çok teşekkür ederim. Bu lahmacuncu çocuğu şimdi herkes bize yazmış. Çünkü olay biliyorsunuz, biz cenazeden sonra gördük ki, yani cenaze sırasında gördük ki herkes kendini yerlere atıyordu, ağlıyordu. Şimdi e, lahmacuncu çocuk o ilk gece gidiyor, herkes içeride gülüyordu diye iddia ettiler. Şu an ne var telefonumda?
Ha, benim telefonuma lahmacuncu çocukları bizim ekibimiz konuşuyor. Evet ve ne söylüyor söylüyorum. Lahmacun götüren çocuk. Bakın ekibimize anlatmış. Akşam kuryelik yapıyordum. Cenazeden sonra ben lahmacun götürmedim. Güllü Hanım ölmeden önce lahmacun götürüyordum. Kendisini pek görmezdim, asistanı alırdı. Ben kızının ters birisi olduğunu biliyorum. Çünkü gittiği mekanlar arkadaş ortamı çok düzgün insanlardan oluşmuyordu. Tuğyan çoğu zaman sokak ortasında bağırıp çağırıyordu. Hatta bir sene önce annesine seni öldüreceğim diye sokak ortasında bağırdı. Tüm Çınarcık Tuğyan'ın annesine seni öldüreceğim dediğine şahit oldu. Ben de duydum, gördüm. Aralarında hep tartışma çıkardı. Oğlu Tuğberk daha sakin bir insandı. Onu pek görmezdim ben. Tüm bildikleri bunlar olarak söylemiş. Bu o lahmacun götüren değil mi? O gece o götürmemiş. Bu da sadece orada şahit olmuş ve şahit olduğu şeylerden biri de sokak ortasında her kavgada
Ya ortada ciddi bir e, agresyon gösteren bir profil var. Kızı ve kızıyla ilgili konuşan herkes saldırgan olduğunu, e, iletişim kurmakta güçlük çektiğini falan söylüyor ve annesine yönelik tehditlerden bahsediyor. Bu tehditlerin somut beyatta olduğuna dair delili biz nereden biliyoruz? Mesajdan biliyoruz. Dolayısıyla bunlar için hani hayır yalan söylüyorlar, uyduruyorlar falan denebilir ama o mesajlarda da ölmesini istediğini bahsettiğine göre demek ki ortada ciddi anlamda agresif, saldırgan bir profil söz konusu. Bu da anneye yönelik davranışının farklı olabileceğini insanın aklına getiriyor.
aklına getiriyor.
Getiriyor.
Ee, şimdi çok önemli, hani bu e, Bircan'la ilgili, Çağrı ile ilgili aslında şahitler, tanıklar çıktıktan sonra tekrar savcılık ifadeye çağırdı. Hem Tuğyan'ı hem Sultan'ı. Şimdi yeni ifadeler bazı şeyleri değiştirdi. Şimdi son artık bu ifadelerde hem olay yerini canlandırma yapacağız. Önce bir Sultan'ın yeni ifadesini dinleyelim ve bakalım olay anında ne olmuş, ne anlatıyor, bir detaylıca izleyin.
Biz o gece daha önce de söylediğim gibi ülkemin odasında telefondan müzik açmıştık. Eğleniyorduk. Hatta ortada oynuyorduk. Gül anne geldiğinde Malkata isimli bir şarkı çalıyordu. Onun eşliğinde ülkem ile oynuyorduk. Gül anne gelince o da bizimle birlikte oynamaya başladı. Hatta bana roman havasının nasıl oynanacağını gösteriyordu. Hatta onun meşhur roman havası oynarken bir hareketi vardı. Eteğini yukarı doğru çekerek oyun oynuyordu. Bunu bana gösteriyordu. Fakat ben oynamayı beceremiyordum. Hatta Tuğyan, anne o roman havası oynamayı bilmiyor dedi. Hatta gülüştük. Gül annem o şeklinde şaka yollu bir söz söyledi.
Sonra ben oynamayı bırakarak tekrar gardırobun aynasına, dikişlerime bakmaya başladım. Aynaya iyice yaklaşmıştım. Dikişlerimin içinde yine cam parçası var mı diye bakıyordum. Bu sırada Tuğyan tam benim yanımda, arkası cama dönük bir halde oynamaya devam ediyordu. Tuğyan'ın yüzü bana dönüktü. Ben aynaya döndükten sonra tümüyle dikişlerime odaklanmıştım. Sonra birden bir ses duyar gibi oldum. Cama doğru baktığımda Tuğyan da cama doğru dönmüştü. İkimiz de cama doğru baktık. Ben hatta Tuğyan'ın sırtından tam göremediğim için başımı Tuğyan'ın sırtının yanından uzatarak cama bakmaya çalıştım. Ama camdan hiçbir şey göremedim. Gül anneyi görmedim. Bu sırada ben ne düşüneceğimi de şaşırdım. Sadece Tuğyan'ın koş lafını hatırlıyorum. Onun koş lafıyla birlikte merdivenlerden aşağıya koşmaya başladık.
Şimdi Sultan'ın yeni ifadesini dinledik. Sultan aslında e, hem Tuğyan'ın ona doğru dönük olduğunu, yani e, aynaya bakarken hem Tuğyan'ın ona dönük olduğunu, hatta camı bile Tuğyan, e, Tuğyan'dan dolayı göremediğini söylüyor. Şimdi olay şuna dönüştü. İki hanım gelsin. Mehmet Hocam siz de gelin. Olay şimdi şuna dönüştü. Bakın birazdan Tuğyan'ınkini de söyleyeceğim. Şimdi siz buradasınız. Sen Tuğyan, e, sen Sultan ol, camda aynada bakıyorsun burada.
Sultan. Evet.
Tuğyan, Tuğyan aslında uzun boylu ve uzun boylu için Sultan kısa boylu, sırtı bu şekilde.
Sırtı cama dönük.
Bak olay bu.
Evet.
Şimdi olayın nasıl? Banyodan çıkan bir e, Güllü Hanım var. Bir müzik sesi duyuyor. O müzik sesinde oynayan iki kız var. Ama bu arada şunu da söyleyelim. Oynayan iki kız var ama Güllü Hanım müzik sesine doğru yöneldiğinde oynayan iki kızdan biri, yani Tuğyan, ben oynamayı bilmiyorum demeye başlıyor.
Sultan. Sultan.
Sultan diyor ki ben oynamayı bilmiyorum. Oysa sen oynuyordun içeride. Nasıl oynamayı bilmiyorum? Bu mesela çok insanın kafasına takılan bir şey.
Bir ritim tutturmuşlardı. Zaten o belli.
Ha, birisin zaten oynuyorsun.
Tabii tabii tabii.
Niye kadın gelince oynamayı bilmiyorum diyorsun. Şimdi Güllü Hanım geldi Mehmet Hocam geldi.
Geldi böyle. Şu ara var bir boşluk.
Önce bunları oynattırmaya çalıştı.
Evet.
Sizle oynadım, eğlendim.
Sohbet etti.
Belki yatağa oturdum.
Bir iletişim oldu. Evet.
İletişim oldu.
Konuşuyor. Görüyor.
O nokta diyor. Ondan sonrasında bizim o ses kayıtlarında o, o nokta dedikten sonra komik mi momik mi gibi e, sözler de oluyor.
Evet. Konuşmalar var.
Bu arada burada bizim duyduğumuz ama ifadenin içinde söylenmeyen birçok söz var. Mesela en son söz gibi hadi görüşürüz. Bununla ilgili hiçbir şey söylenmiyor.
Evet.
Şimdi geldi Güllü Hanım, bunlar burada oynuyor. Ee, bu aynaya bakıyor, yani Sultan aynaya bakıyor.
Alnıyla oynuyor. Alnında bir şey var.
Tuğyan e, arkası dönmüş.
Yara.
Ben de şu kadarcık bir alandayım. Yani ortalama Tuğyan bu kadar.
Biraz daha gelsin. Evet. Evet.
Bakın Tuğyan'la ben bu kadar yakınım.
Bir anda ben komodinden e, geldim kenara. Bu kadar da kenarda olmam lazım.
Çok dar bir alan. Evet.
Çok dar bir olan.
Evet.
Buradan Mehmet Hocam kaygan değil. Rapor çıktı. Yer kaygan. Ben nasıl düşeceğim?
Şimdi bakın, cam açık. Biraz önceki ifadede ne denmişti? Gül Hanım bulunduğu her zaman camlar kapalıydı. O cam niye açıktı? O gün o saatte gece ısısı yaklaşık on bir derece. Ona da bakmıştık biz. Dolayısıyla camın açık olmasını anlatacak bir şey yok. Sadece şu söylendi. İçeride mevcut bazı içkilerden dolayı bir duman olduğunda havalandırmak gerekir mi diyor.
Geçin açmışım.
Tamam, açtı. E peki açtıysa panik atağı olan, yükseklik korkusu olan birisi açık pencerenin yanına gelir mi? Yani siz de psikologsunuz. Bir düşünün. Zaten korkuyor.
Gelmez, uzak kalır.
Evet, uzak kalır. Uzak kalması gerekir.
Bir de bakın ben e, görüyorsunuz Tuğyan'ı. Tuğyan'ın yanından sıkışarak geçiyorum. Yani benim geçtiğimi fark ediyorlar.
Evet, bir de öyle geçiyorsunuz.
Bak ben böyle geçtim.
Evet. Ve camın kenarına geliyorsunuz.
E, Tuğyan bunu fark etmesine rağmen arkasına bile dönmüyor. Yani ben camın önüne geçiyorum.
Dönmüyor. Ve siz bakın, o kişilik yapısıyla korkmanızı gereken panik ataklı birisi camın kenarında duruyor.
Şimdi
Bu çok ilginç.
evet. Şimdi bu ifadeleri özellikle dinlemenizi istiyorum. Çünkü birazdan ses kayıtlarını da dinleteceğim. Çünkü ses kayıtlarıyla Mehmet Hocam dikkatli ses kayıtlarıyla ifade çok çelişiyor. Çünkü hanımefendi ya Güllü Hanım düşene kadar konuşma var.
Çelişiyor.
Bir de Sultan diyor ki ben ne gördüm ne duydum. Tuğyan diyor ki çat düşüş sesini duydum. Hayır, öncesinde ay uy çarpma sesleri var.
Bir sesler var. Evet.
Ay sesi var. Bunu nasıl duymadınız?
Evet.
Şimdi buraya geldi.